Evet, Şenay'ımla çok şey konuşacağız. Geç hayatım. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen ne diyordun? Merkür geri mi gidiyordu? İleri mi geliyordu? Ne oluyorduk?
Merkür durağan konuma başlıyor.
Heh.
Merkür durağan konumunun bizlere mesajı Hazreti Mevlana'dan. Bir bahçe var doğru ve yanlışın ötesinde. Seninle orada buluşacağız. Aşkla tamamlayıp güvenle ruhlarımızı iyileştireceğiz diyor Hazreti Mevlana.
Ne güzel.
Gerçekten bu olguda olanlar, bu uyanışa geçenler için Merkür Retrosu hem büyük sürprizleri beraberinde getirecek hem de kırgın, yalnız, pişmanlıklarla yanan ruhumuzu iyileştirecek enerjilerle karşı karşıya bırakacak bizleri. Ama genel anlamda İkizler, Terazi ve Kova burçları, çünkü hava grubunda durağan konumuna başlayacağı için özellikle özel yaşamlarıyla ilgili konularda, iş hayatlarında gizliliğe önem vermeleri gereken enerjilerle karşı karşıyalar. Ve bunun yanı sıra kiminle nerede ne konuştuklarına dikkat etsinler. Bir, bilgi hırsızlıkları. İki, yeni bir işe başladılarsa, işte istikrar söz konusuysa art niyetli enerji vampirleri uyanışa geçecek. Bu enerji vampirlerinin söylemlerine takılıp kalmamaları gerektiğinin bilincinde olsunlar.
Tamam.
18 Ekim'e kadar istikrarı yakalamak da enerji vampirlerinin etkisi altında kalarak kendilerini geri planda tutmak da mümkün hale gelebilir. Bu yüzden gökyüzü dikkat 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 diyor. Özel yaşamlarında da kiminle nerede ne konuştuklarına ikizler, terazi ve kovalar özellikle dikkat etsinler.
Bu saydığın grup mu? Tamam.
Art niyetli insanların yanı sıra iyi niyetle söylemlerde bulunduğu kişiler yanlış anlaşılmalarla özel hayatlarında bir anda krizlere sebebiyet verebilirler. İyi niyetle söyledikleri eleştiri olarak algılanabilir.
Dikkat edin.
Yanlış anlaşılmalar, gerginlikler tırmansın istemiyorsak Merkür Retrosu'nda ne yapacağız? Elimize, dilimize hakim olacağız. Söz ağzımızdan çıkana kadar bizim esirimiz. Söz ağzından çıktıktan sonra biz onun esiriyiz ama özür dilemeyi bilirsek, hatalarımızı telafi etmek için çabalarsak Merkür Retrosu'nun enerjisini de doğru kullanırız.
Peki diğerleri ne yapacak bu Merkür Retrosu'nda?
Koç burçları özellikle dikkatli olmalılar. Çünkü koçlar işle ilgili konularda, ortaklıklarda beklenmedik müdahalelerle karşı karşıya kalabilirler. Gözlerinden kaçacak ayrıntılar onları zor durumda bırakabilir. Anlamadan, dinlemeden, heyecanla okumadan hiçbir şeyin altına imza atmasınlar. Özellikle 5 Ekim'e kadar olan döngüde işleriyle ilgili konularda radikal kararlar almamaları faydalarına olacak. Ama eğitim hayatı devam eden koçlar kaybettikleri motivasyonu yeniden kazanabilecekleri, Mart ayından bu yana değerlendiremedikleri fırsatları yeniden karşılarına çıkaracak etkiler söz konusu.
Özel yaşamlarında ise kıyaslamalardan uzak durmaları gerektiği noktasında gökyüzü uyarıyor onları. Özel yaşamınızı bir başkasıyla kıyaslamak yerine kendi içinizde ne yaptım, ne yapıldı, ne yapmadım, ne yapmalıyım şeklinde düşünerek hareket ederlerse Merkür durağan konumunu pozitif şekilde kullanabilecekler. Boğalar, ben de bir boğa olarak yeni yapılanmalar, özellikle geçtiğimiz Şubat ayından bu yana ertelenen işlerin tamamlanması, daha iyi şartlarda karşılarına çıkması gibi enerjiler söz konusu. Fakat boğalar heyecanlarını kendi içlerinde tutmalı, dallandırıp budaklandırmadan demiri tavında dövmeliler.
Ha.
Aksi takdirde gizli ve açık düşmanlıklarla karşı karşıya kalıp beklenmedik engellerle gereksiz yere zaman harcayabilirler. Mesleki konularda var olan şartları iyileştirmek, daha iyi noktalara taşımak bu döngünün yansıyan enerjileri arasında, özel yaşamlarında da o bahçede buluşacakların arasında yer alıyor boğalar. Sevmekten korkmayın, sevmeyi ifade edin. Sevip de kendi kendinize yanıp tutuşmaktansa sevdiğiniz insanın birazcık da nazını, kaprisini çekin yahu.
Değil mi?
Sevmek emek ister, sevmek yürekli olana yaraşır. Boğaların Merkür Retrosu'nda mottosu olmalı.
Güzel söz. Sevmek yürekli olana yakışır.
Öyle değil mi ama?
Öyle.
Yüreksiz olan sevemez ki. Sevmek çok büyük sorumluluk değil mi sultanım?
Doğru.
Emek vereceksin, sevmediğin şeye sabredeceksin, susacaksın.
Sevmeyi bilmek.
Susamadığın yerde gerçekten yürek işi. Yüreğin yetmiyorsa sevmeyeceksin.
Doğru söylüyorsun.
Ben de bir boğa olarak gerekli mesajları gereken <laughs> yerlere verdim.
Verdi. Gerekli yerlere gitti, farkındayım Şenay'ım. Evet.
İkizler, onlar çok dikkatli olmalılar. Özellikle özel yaşamlarında. Çünkü yönetici gezegenleri Merkür onları bir dizi imtihandan edecek. Dönüp son 11 ayda yaşadıklarınıza bakın. Özel yaşamınızda ayrılık mı yaşadınız? Bir türlü kopamadığınız bir beraberlik içerisinde misiniz? Üçüncü şahıslar, aldatmalar, yalanlarla sınandınız mı? Şimdi ne istediğinize karar vermeli, pişmanlıkla karşınıza gelecek insanı reddedip yalnızlığın taşıyamayacağınız yükünü yükümlenmek mi? Veya çözüm odaklı hareket edip ilişkiyi yeniden yapılandırmak mı istekleri? Bunları netleştirmeliler. İş hayatlarındaysa yanlış yönlendiren kişilere dikkat etmeliler. Sorunlu ortaklıkları varsa bilgileri dışında yapılabilecek olaylardan mağduriyetler yaşayabilirler. Gözlerini dört açıp iş hayatlarına kesinlikle duygularını yansıtmamaları gereken enerjilerle karşı karşıyalar. Bunun yanı sıra hukuki konular, yasal problemlerle ilgili aleyhlerine gelişen şeyler lehe dönüşebilir. Yönetici gezegenlerin durağan konumunu bu anlamda fırsata çevirmeleri mümkün. Yeter ki bilmedikleri konularda ısrarcı hareket etmesinler.
Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, pişmanlıklar, yalnızlıklar, kendi bıraktıkları, yarım bıraktıklarını başkalarının tamamladığına tanıklık edeceği enerjilerle karşı karşıyalar.
Yengeçler.
Acıların olgunluğuna erişip hayatlarında belki de daha önce almadıkları sorumlulukları alabilecekleri enerjilerle karşı karşıyalar şimdi. Onlara tavsiyem cesur olmaktan, hatalarınızı göğüslemekten ve karşınızdakinin adına karar vermeden yapılabilecek bir şeyler varsa eğer iş hayatınızda da aşk hayatınızda da yapın ki kaldıramayacağınız ağırlıkların altında tek başına mücadele etmeyin. İşle ilgili konularda radikal kararlar almaktan, hukuksal mücadelelere girmekten 18 Ekim'e kadar uzak durmaları faydalarına olacak. Ama özel yaşamlarını yeniden yapılandırmak, daha önce olmadığı kadar temiz bir sayfa açmak mümkün onlar için. Umarım iyi değerlendirirler.
İnşallah.
Aslanlar, aslanların yüzünü güldürecek bu retro. Özellikle işle ilgili konularda yöneticiler, müdürler, idari konularda problem yaşadıkları insanların beklenmedik görev değişimlerine tanıklık edebilirler. Sabretmenin, öfkeyle hareket etmemenin, onları doğru yönlendiren insanların söylemleriyle sakin bir tutum içerisinde olmanın mükafatı iş hayatlarını taçlandırabilir. Sorumluluk almaktan, yeni oluşumların içerisinde bulunmaktan korkmadan hareket etsinler ama sözde arkadaşlıklara ve gerçek dostluklara dikkat etmeleri gerekli. Sözde arkadaşlıkların art niyetlerinden kaynaklı dostlarıyla karşı karşıya kalıp fikir ayrılıkları, belki de ilişkileri noktalayacakları enerjilere karşı dikkatli olmaları gerektiği noktasında gökyüzü uyarıyor onları. Özel yaşamlarında ise sükunet, sakinlik ve hissetmedikleri bir duyguyu hissediyormuş gibi yapmamak mutluluğun anahtarını ellerine almalarını sağlayacak onlar için. Başaklar da dikkat etmeliler çünkü Başakların da yönetici gezegeni Merkür. Özellikle işle ilgili konularda, eğitimle ilgili noktalarda yeni bir iş, yeni bir proje, yeni bir ortaklık veya işbirlikleri varsa 10 Ekim'e kadar hiçbir şeyin altına imza atmasınlar.
Duydun mu oğlum?
Başlangıçlar içerisinde olmamaya özen göstermeli.
Duydun mu Olcan?
<laughs> Ayrıntıları yerim ben senin. Fazlasıyla önemsemeliler çünkü her şey baktıklarında mükemmel olabilir. İşin ilerleyişinde sıkıntılar, problemler söz konusu olabileceğinden daha büyük fırsatları değerlendiremeyebilirler.
Ay benim kuzum bak ekranda bak bak Şenay ablası bak.
Dikkatli davransınlar.
Şimdi bu Başak nelere dikkat edecek?
Maşallah.
Oğlum bir şey imza atma. Kaçına kadardı Şenay ablası?
10 Ekim'e kadar atmasın.
10 Ekim'e kadar bir şey imzalama. Anneni dinle çocuğum. Heh.
Benim de kızım Başak. Çok özel ruhlar. Biz çok şanslı anneleriz gerçekten.
Maşallah çok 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 iyiler.
Bakir ve bakire ruhları onlar zodyan. Annelerine karşı her zaman dürüst, her zaman sahiplenici.
Değil mi? Çok.
Benimki 10 yaşında ama ondan çok şey öğreniyorum.
Çok.
Ya işte Oğulcan da öyle, Allah razı olsun, ben öyle diyorum hep. Ben senden razıyım, Allah da razı olsun diyorum.
Şansları, bahtları güzel olsun. Ben de öyle diyorum.
Üzme. Peki Başaklar kızmasın bana, devam.
Özel yaşamlarında da güzel etkiler var. Özel yaşamlarında ayrılıklar barışa dönebilir. Bir anda ilgi duydukları insanlarla tekrar yolları kesişebilir.
Hayırlısı.
İnatlaşmalardan ve arkadaşların müdahalelerinden uzak durdukları, kalplerinin sesini dinledikleri takdirde doğru kararlar alacaklar ama bu barışmalar uzun vadeli olmayabilir. Tekrar daha net bir şeyleri görerek bu sefer kendi hür iradeleriyle ilişkiye noktayı koyup daha sağlıklı kararlar alabilirler. Bu yüzden geleni göndermeden önce ön yargıları bir tarafa bıraksınlar. Teraziler dikkatli olmalı. Teraziler özellikle iş değişikliği, yeni bir iş alanına yönelmek, işle ilgili çıkış yapmayı planladıkları konuları hızlandırmaktan 8 Ekim'e kadar uzak durmalarında fayda var.
Terazim, hadisem benim, dikkat et diyor.
Özellikle terazinin ilk 10 gününde doğanlar beklenmedik müdahalelerle karşı karşıya kalabilirler. Beklentileri hayal kırıklığına uğrayabilir. Özellikle gizli düşmanlıklar yüzünden işle ilgili sarsıcı enerjilerle sınanmak istemiyorlarsa tedbiri elden bırakmamakta fayda var. 8 Ekim'den sonra su akıp yolunu bulacak zaten. Ailevi konularda dikkatli olsunlar. Aileyle ilgili noktalarda geçmişte yaşanan konular gündeme getirilmek istenebilir. Gözlerini dört açmalı, sezgilerini dinlemeli. Bu anlamda olayların yıpratıcılığından mağdur olmamak için yerinde müdahalelerde bulunup olayları başlamadan kontrol altına almaya özen göstersinler. Özel yaşamlarında ise hızlı gelişmeler baş döndürücü etkileri beraberinde getirecek olsa da ani bitişler veya yeni başlangıçlarla şaşırtıcı etkilere sebebiyet verebilir. Var olan şartları biraz daha birbirlerini tanıyarak dengede tutmaya çalışırlarsa aleyhlerine gelecek pek çok şeyi lehe döndürebilirler.
İnşallah. Hadisecim duydun mu?
Akrepler, onlar çok dikkatli olmalı. Özellikle ayın ilk 10 günü dolandırılabilir. Yatırım planlarında, hukuki konularda beklenmedik müdahalelerle karşı karşıya kalabilirler. Bu anlamda güvendikleri insanları test etmeli. Sadece güvene dayalı değil, resmi olarak kendilerini garanti altına almaya çalışarak ilerlerlerse eğer, iş hayatlarında ve finansal konularda zararları minimalize edebilirler. Fakat özel yaşamlarında yarım kalan şeylerin tamamlanacağı, asla olmaz, asla bir araya gelmez dediğimiz ilişkilerle ilgili hayal kırıklıklarının yeniden aşkla uyanışa geçeceği enerjilerde karşı karşıya sevgili akrepler. Güçlü sezgilerine dikkate almalı, inatçı yaklaşımlar ve kıskançlık enerjisiyle yanlış kararlara yenilerini eklememeye de özenli davranmalılar. Yay burçları, yaylar özellikle bu 15 gün boyunca Teknik işler, basın yayınla ilgili konularda iş yapan yaylar ekstra dikkatli olsunlar. Başkaları onlar adına sözcülüğe savunur çıkarsa yanlış anlaşılmalar, gerginlikler, olumlu bir işin tamamen olumsuz yansıtılması gibi olaylarla sınanabilirler. Bu anlamda kontrolcü olmakta fayda var ve sağlık sorunları olan yaylar bu 10 gün boyunca bu konularda ihmalkar davranmamalı. Tıbbi müdahaleler, devam eden tedavilerle ilgili her şeyi biraz daha önemsemeliler. Özel yaşamlarında ise maskelerin düştüğü, gerçeklerle yüzleşecekleri enerjilerle karşı karşıyalar ama yaylara tavsiyem bunu dallandırıp budaklandırmak yerine önce yaşadığınızı hazmedip başkalarının özel hayatına dil uzatırken yaptıklarınız ve yaşadıklarınızı gözden geçirip ateşten gömleği kendi içinizde giyerek sessiz ve sükunetle olayları kontrol altına alın ki yanan taraf siz olmayın. Ve geldik oğlaklara. Oğlaklar özellikle son 1,5 yıldır özel hayatınızda ekmek verip de ekmeğinizle sizi taşlayanların yaşadıklarına, yaşattıklarına tanıklık edeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Merkür Retrosu'nun sizlere mesajı: merhamet etmeyene merhamet edilmez. İyi günde yanınızda yer alıp zorluklar karşısında dilleri lal olanların size ihtiyaç duyacağı enerjilerle karşı karşıya olduğunuzda aman o ne der, dur ayıp olmasın, geçmişinde hatrı var demek yerine ben bugünlere nasıl geldim, ne yaşadım, hayatımdan ne kadar çalındı diyerek hareket etmek zarar göreceğiniz pek çok şeyi lehe döndürebilir. Ama özel yaşamınızda aşk var. Aşk perileri oğlak kadınının ve erkeğinin kalbini hedef alırken acabalar, keşkeler başkalarından duyduklarının etkisi altında kolay kolay kalmazlar ama biraz kaldı oğlak burçları bu ara.
Ben kalmam biliyorsun.
Siz karşınızdaki insanın kalbine, gözüne bakarak, odaklanarak almanız gereken kararları uygulayın. Eski aşklar, eski sevgililer pişmanlıklarla karşınıza gelebilir. Onları seçip seçmeme şansı da kendinizin belirleyeceği enerjilerle ilerleyecek. Ama pek çok bitmiş ilişkiyle ilgili gelişmelere de hazırlıklı olmalı sevgili oğlaklar. Kovalar, senin bitmişle işin olmaz, onu biliyorum zaten.
Hayatta. Onun için öyle yüzeysel baktım farkında.
Bitti mi? Aynen öyle.
<laughs> Ah seni çok seviyorum.
Seda Sayan da biter, biter. Ben de seni çok seviyorum sultanım.
Bittiyse bitti.
Kovalar işle ilgili konularda entrika ve oyunlara çok dikkat etsinler. İşiniz ne olursa olsun, ister bir evde kendi el işlerinizle yaptığınız bir iş, ister bir şirketin CEO'su olun. Kendi doğrularınıza sahip çıkmanız gereken enerjilerle dolu bir döngüdesiniz. Hainlikler, içeriden gelecek sıkıntılar, İşbirliği halinde olduğunuz insanlarla aranızı bozmak isteyenlere itibar etmemeniz gerektiği noktasında Merkür Retrosu uyarıyor sizleri. Duygusal davranmak veya yanlış insanlara kulak vermek bir anda emeklerinizi sarsacak gelişmelere sebebiyet verebilir. Aman dikkatli olun. Aileyle ilgili konularda ve özel yaşamdaysa yeniden yapılanma zamanı. O hasret kaldığınız huzuru, anlaşılmaz gördüğünüz olayların anlaşılmaya başlayacağı enerjileri kucaklayın şimdi diyorum onlara da. Balıklar dikkatli olmalılar. Merkür Retrosu özellikle eğitim hayatlarında, iş hayatlarında yanlış seçimler ve pişmanlıklara sebebiyet verebilir. Yeni bir iş, yeni bir oluşumun içerisindeyseniz bilmediğiniz alanlarda yüzmek yerine bildiğiniz alanlarda kendinizi geliştirme cesaretini ortaya koymanız önem taşımakta. Aksi takdirde bir balon gibi bir anda yükselip bir anda inecek ve maddi sorumluluklar, yasal problemlerle uğraşacağınız işlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkatli davranın. Özel yaşamlarında ise anlık duygular, kızgınlıklarla gireceği ilişkiler hiç beklenmedik olaylara ve sırların ortaya dökülüp saçılmasına sebebiyet verebilir onlar için.
Öf, en fenası da o. En fenası. Peki arkadaşlarım diyorlar ki ünlü çiftlerimizin burç uyumları. Var mı o? Yok mu? Yok. Konuş diyor bana.
Onu haftaya yapacağız.
Bak Mustafa böyle yapıyor. Konuş. Sen konuş. Peki bu dönemde ne yapsınlar? Senin tavsiyelerin çok önemli.
Bu dönemde bir kere Merkür Retrosu'ndan hep çok korkuyoruz biz ama adı üstünde yahu iletişimin gezegeni Merkür. Bu programları yapmamız, burada olmamız, şarkı söylüyor olmanız Merkür'ün yönetimi altında.
Yani.
Merkür durağan konumunda gözden kaçan ayrıntılar, aradığımız maddi ve manevi değeri olan bir şeyin karşımıza çıkması bu enerjinin bize yansıyan etkileri arasında ve bunun yanı sıra konuşup rezil kepaze ettiğimiz, kendimizi zor duruma soktuğumuz olayları toparlayabilmek de vicdanen sustuğumuz için rahatsızlık duyduğumuz konuları doğru ifade etmek de Merkür Retrosu'nun enerjisini doğru kullanmak anlamına geliyor. Bunu bu şekilde değerlendirmek, anlaşmalar, sözleşmeler, yeni işler, alım satımlar, ticari faaliyetlerde hemen imza altına koşmak yerine okuduğumuzu doğru anladığımızdan emin olmak, anlamadan dinlemeden tepkiler vermek yerine etki altında kalıp dolduruşa da çok çabuk geliyoruz.
Evet.
Dur bakalım Seda ne demiş, Şenay ne söylemiş yapabilirsek eğer pek çok fitne, fesat, yanlış anlaşılma ve gerginliği de kontrol altına alabiliriz Merkür Retrosu'nun. Bu pozitif yanları da var muhakkak ki.
Tabii ki canım. Peki başka ekleyeceğin bir şey var mı?
Sevmekten korkmamamız gereken enerjilerle karşı karşıyayız. Yaklaşık Şubat ayından bu yana özel hayatlarımızda üçüncü şahıslardan kaynaklı büyük gerginlikler yaşadık. Kendi hayatına rehberlik edemeyenler insanların ilişkileri hakkında ahkam kesti.
Maalesef.
Yaktılar, yıktılar, ayırdılar, yetmedi. Daha büyük saldırılarda bulundular. Gökyüzü şimdi bizlere uyan diyor.
Hı.
Çünkü parayla alamayacağımız tek şey, iki kavram var. Biri sevgi, ikincisi saygı. Gerçekten seviyorsak sevgimiz için gururu da bir tarafa bırakmalıyız. Çünkü sevgi gururla bütünleştiğinde güzeldir. Gurur sevgiyi güzelleştirmez. Alt ettiğinde birbirine düşmanlığa sebebiyet verir. Sevgiye emek vermemiz, sevgiye yürek vermemiz gereken enerjilerle karşı karşıyayız. Ayrılıklar yaşayıp da kalbimiz bunun pişmanlığıyla yanıyorsa, birbirimizi acı çektirmek yerine, birbirimizle inatlaşmak, sen ben üstünlüğü içerisinde olmak yerine biz olmak için şimdi yüreğimizi aşkla ortaya koyma zamanı diyebilirim.